Doğal ve bitkisel tedavi yöntemleriyle kepek nasıl geçer? Saçtaki kepeğe ne iyi gelir? Kepek, kafa derisinin üst tabakasında bulunan ölü hücrelerinin parçalarının pul pul dökülmesi sorunudur. Kepek hem kadınların hem de erkeklerin saçlarında görülebilen bir cilt sorunudur. Basit bir sorun olarak görülen kepek, birçok kişinin hayatını derinden etkiler. Kepek aslında dünyada en çok karşılaşılan cilt sorunlarından bir tanesidir. Yapılan araştırmalar kepeğin insanlarda görülme oranının %50 olduğunu göstermiştir. Yani dünyada her iki kişiden bir tanesi kepekle mücadele etmekte. Bu oldukça ciddi bir orandır. Ne yazık ki bu oranın da çoğunluğunu erkekler oluşturmakta. Kepek hem kadınlarda hem de erkeklerde görülebilen beyaz ve gri cilt pullarının saç derisinde ya da saçın üzerinde görünmesine neden olan yaygın bir cilt sorunudur. Yapılan çalışmalara göre erkeklerde kadınlara göre daha yaygın olmakla birlikte her iki kişiden birinde kepek görülür. Kepek kişiden kişiye bulaşıcı özellik göstermez ancak estetik açıdan sıkıntı yaratan bir durumdur. Araştırmalar kepeğin oluşmasını kesin bir nedene bağlayamıyor. Lakin kepek oluşumuna neden olduğu belirlenmiş olan bazı olaylar vardır. Kepek genellikle şu sebeplerden dolayı oluşmakta: Cilt kuruluğu, soğuk hava, çok sıcak duş alınması, çok soğuk duş alınması, saçların taranma sıklığının az olması, sık ve yoğun bir şekilde saç spreyi, jöle, köpük ve benzeri ürünler kullanmak, saç bakımının aksatılması, çok sık aralıklarla saç boyanması, düzenli stres, çok sık ya da çok az saç yıkamak, cilt hastalıkları, bağışıklık sisteminin zayıf olması, bazı nörolojik hastalıklar, B vitamini eksikliği, çinko vitamini eksikliği, saç derisinde mantar olması, yaş ve cinsiyet. Kepek aynı zamanda çeşitli cilt rahatsızlıklarından kaynaklanarak da oluşabilir. Kepeğin tedavisi öncelikle altta yatan hastalığın tedavisi ile desteklenmelidir. Kepek oluşumuna neden olabilecek rahatsızlıklardan bazıları şunlardır: Seboreik dermatit, tinea capitis, alerjik temas, sedef hastalığı. Nasıl geçer? Şu yöntemler kepeğin yok olmasına yardımcıdır. Saçları düzenli yıkamak, saçları düzenli taramak, düzenli saç bakımı yapmak, uzun saçlı insanlar için saçları sık toplamamak, stresi azaltmak, çok sıcak yıkanmamak, çok soğuk yıkanmamak, saçları çok sık boyatmamak, jöle, saç spreyi, köpük gibi saç bakım ürünleri kullanımını azaltmak, güneş ışığından faydalanmak, B vitamini takviyesi almak, çinko vitamini takviyesi almak, kepeğe uygun şampuanları kullanmak.
Bunlar kepek oluşumunu önleyeceği gibi kepeğe iyi gelerek yok olmasını da sağlar. Lakin kepeğe karşı iyi gelen en etkili yöntem kepek şampuanlarının düzenli olarak kullanılmasıdır. Kepek şampuanları direkt olarak kepeği hedef almakta ve onu yok etmeye çalışmakta. Kepek miktarını azaltmak ya da kepek tedavisini desteklemek için çeşitli bitkisel ürünlerden faydalanılabilir ve yaşam tarzında değişiklikler yapılabilir. Bununla birlikte saçta kepek nasıl gider noktasında alınabilecek pek çok önlem, dikkat edilmesi gereken çok sayıda durum söz konusu. İşte kepeğe iyi gelen doğal yöntemler ve bitkisel çözümler. Çay ağacı yağı. Çay ağacı yağı tarihi boyunca sivilceden sedef hastalığına kadar cilt rahatsızlıklarının tedavisinde kullanılmış. Ayrıca kepek belirtilerini hafifletmeye yardımcı olabilecek güçlü antimikrobiyal ve anti-enflamatuar özelliklere sahip olduğu kanıtlanmış. Yapılan bir araştırmaya göre çay ağacı yağı hem seboreik dermatit hem de kepek oluşumuna neden olabilen bir mantar türüyle mücadelede etkili. Hassas cilde sahip olanlarda çay ağacı yağı tahrişe neden olabilir. Bu yüzden doğrudan cilde uygulanmadan önce Hindistan cevizi yağı gibi bir yağ ile seyreltilmelidir. Hindistan cevizi yağı. Hindistan cevizi yağının potansiyel antimikrobiyal özellikleri kepek oluşumuna neden olabilecek mikrobik faktörlerle savaşır. Nemlendirme özelliği ise cildin nemini artırır, egzama ve kepek belirtilerini azaltabilir. Aloe vera. Aloe vera'nın da antimikrobiyal ve antifungal özellikleri var. Araştırmalar aloe vera'nın bu özelliklerle kepeğe iyi gelebileceğini belirtiyor. Omega 3 alımını artırmak. Omega 3 yağ asitleri cilt sağlığı için hayati öneme sahip. Cildin yağ üretimine ve nemlendirmeye yardımcı olurken yara iyileşmesini destekler ve erken yaşlanmayı önler. Omega 3 yağ asitlerindeki eksiklik kuru saçlar, kuru cilt ve hatta kepek gibi bir dizi belirtiye neden olabilir. Somon, alabalık ve uskumru gibi yağlı balıklar mükemmel bir omega 3 yağ asidi kaynağıdır. Ayrıca bir balık yağı takviyesi alabilir ya da keten tohumu, chia tohumu ve ceviz gibi diğer omega 3 bakımından zengin gıdaların alımını artırabilirsiniz.